Sevgili dostlar merhaba. Hayat tek düze, monoton değildir. Bazen çıkışlarımız olur, bazen inişlerimiz olur. Bazen mutluluklar, sevinçler yaşarız, bazen hüzünler yaşarız. Bazen başarılar ard ardına gelir, bazen de hayal kırıklıkları. Bazen olur ki problemler ardı ardına gelir ve her bir problem çok büyüktür. Her bir sorun devasadır. Böyle zamanlarda ne yapacağımızı şaşırırız. İşte böyle zamanlarda bize yol gösterecek, bize dersler verecek hadiselere bakarız ve rotamızı, hayat rotamızı ona göre çizeriz. Bunlardan hiç şüphesiz tarihte başarılı olmuş bir şahsiyet vardır. Hayatında hiç savaş kaybetmemiş Halid bin Velid'dir. Onun hayatında iki tane savaş çok önemlidir. Bunlardan bir tanesi de Mu'te Savaşı'dır. Halid bin Velid Müslümanlara çok ciddi zarar verdikten sonra Uhud Savaşı'nda o barış döneminde Müslüman olmaya karar vermişti. İki tane arkadaşına konuyu açmış, onlarla beraber Müslüman olacaktı ve Medine'ye yerleşecekti. Gaybi olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun haberini ashabına şöyle verecekti. Mekke ciğerparelerini kucağınıza attı. Onlardan ciğerpareler diye bahsedecekti. Bu kadar kıymetli insanlardı, bu kadar başarılı insanlardı. Halid bin Velid daha yeni Müslüman olmuştu. Daha yeni Medine'ye yerleşmişti ki Medine sokaklarında bir ses yankılandı. Peygamber Efendimizin gönderdiği bir elçi haksız yere, hukuksuz yere şehit edilmişti. Zaten savaş zamanında bile bir elçiye dokunmazken böyle bir zamanda nasıl olur da bir elçi şehit edilebilirdi? Müslümanlar hemen bir ordu toplamışlardı. Çünkü bunun anlamı savaş ilanıydı. Orduyu topladılar. Halid bin Velid de o orduya asker olarak katıldı. Peygamber Efendimiz ordunun başına Zeyd bin Haris'i komutan tayin etmişti. Şöyle bir tembihte bulundu. Eğer Zeyd bin Harise şehit olursa komutayı Cafer bin Ebu Talip alsın. Eğer o da şehit olursa komutayı Abdullah bin Revaha alsın. Eğer o da şehit olursa, Abdullah bin Revaha da şehit olursa aranızda anlaşın, bir tane komutan tayin edin. Evet, Peygamber Efendimizin haber verdiği gibi olacaktı. Çünkü ordu çıktığında, yola çıktığında, Mu'te'ye vardığında devasa bir Roma ordusuyla karşılaştı. Bir rivayete göre 100 bin, bir rivayete göre tam 200 bin kişilik devasa Roma ordusuydu bu. O gün çetin bir savaş olmuştu. Komutanlar Peygamber Efendimizin dediği bir şekilde sırasıyla şehit olmuşlardı.
Askerler kendi aralarında anlaştılar ve bayrağı Halid bin Velid'e teslim ettiler. Artık komutan oydu. Akşama doğruydu. Akşam oldu. Savaşa ara verildi. Düşünüyordu. Halid bin Velid öyle pes eden bir tip değildi. Mücadele etme ve azmi ve kararlılığındaydı. Düşman sayısının çokluğu ya da kendi ordusunun sayısı azlığı ya da ondan önceki komutanların birer birer şehit edilmesi onu ilgilendirmiyordu. O ne yapabilirim düşüncesi içerisindeydi. Birincisi asla pes etmemişti. Mücadele devam ediyordu. İkincisi de mutlaka yapacak bir şeyler vardı. Proaktif olmayı tercih etmişti. Yapacaklarını bir bir ardı ardına yapacaktı. Üçüncü olarak merkezi sağlama aldı. Merkezi sağlam almak o kadar önemliydi ki savaşta. Mute'de bunun getirisi 3000 kişilik orduyla 100.000 kişilik ordu savaşıyor. Müslümanların kaybı sadece 12 tane asker olacaktı. 12 tane şehit olacaktı. Hele hele Yermük Savaşı'nda Roma ordusu 240 bin kişilikti. Müslüman ordusu 46 bin kişilikti. Yine devasa Roma ordusu vardı karşısında. O zaman süper güç Roma İmparatorluğu olduğu için en büyük ordular da Roma İmparatorluğu'na aitti. Böyle devasa bir orduyla savaşacaktı, karşılaşacaktı. Yine stratejisini Halid bin Velid o zaman, başkomutan olan Halid bin Velid stratejisini o zaman merkeze hücum etme olarak tayin etti. O gün bütün kuvvetiyle merkeze hücum etti, merkezi darmadağın etti ve büyük bir zafer kazanılmıştı Yermük'te. En önemli stratejilerden bir tanesi merkeze sağlam almaktı. Diğeri de o gece ordusunu hareketlendirdi. Sağ taraftaki askerleri sol tarafa, sol taraftaki askerleri sağ tarafa yerleştirdi. Öndekiler arkaya, arkadakiler öne gitti. Böylelikle bir şeyler oluyordu İslam ordusunda. Roma İmparatorluğu'ndaki askerler şöyle düşündüler. Acaba Müslümanlar yeni takviyeler mi geliyor? Zaten Halid bin Velid'in amacı da buydu. Ertesi gün uyandıklarında karşılarında yeni Müslüman askerlerini gören, halbuki hiç takviye gelmemişti. Yeni Müslüman askerlerini gören Roma askerleri panik yapmışlardı. Acaba bunlar takviye mi geliyor diye ve bu panikten istifade eden Halid bin Velid bir yarma harekatıyla koca ordunun içerisinden girmiş çıkmış ve sağ salim bir şekilde orduyu Medine'ye getirmişti. İşte zor zamanların, zor savaşların komutanı Halid bin Velid bize şunu göstermişti. Savaşlar sadece güçle, pazuyla kazanılmaz. Aynı zamanda psikolojik taktiklerle de kazanılır. Ve psikoloji çok önemlidir. Biz de hayatımızda böyle devasa sorunlarla karşılaştığımızda o taktiklere çok ihtiyacımız vardır. Birinci olarak asla pes etmeyeceğiz. Asla pes etmeyeceğiz. Mücadele etme azmi ve kararlılığı içerisinde olacağız. Sevgili dostlar, hayat arenasında yenemeyeceğiniz bir ordu karşınıza çıkmaz. Hayat arenasında yenemeyeceğiniz bir ordu karşınıza çıkmaz.
Mutlaka o sorunlar sizin halledebileceğiniz sorunlardır. Yeter ki pes etmeyin, yeter ki mücadele azmi ve kararlılığından vazgeçmeyin. İkinci olarak ne yapmıştı Halid bin Velid? Proaktif olmayı tercih etmişti. Yani mutlaka yapacak bir şeyler var demişti kendi kendine. Ve bir şeyler yapmıştı. Zor zamanlar geçirmiş bir aileyle karşılaşmıştım. Ailenin mal varlığına el konulmuş, baba hapse atılmış, aile perişan bir durumdaydı. Ama kızımız üniversite sınavına girecekti ve Türkiye'deki en başarılı üniversitelerden bir tanesi olan Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanmıştı. Ona sordum, bu zor zamanlarda bu başarıyı nasıl elde ettin? O da bana dedi ki, eve bir mutluluk lazımdı, ben de onu getirdim. Eve bir mutluluk lazımdı, ben de onu getirdim. Mutlaka yapacak bir şeyler vardır. Hangi pozisyonda olursak olalım, hangi durumda olursak olalım, mutlaka yapacak bir şeyler vardır. Yeter ki vazgeçmeyelim, yeter ki o yapacak şeyleri arayalım, bulalım. Küçük ya da büyük olduğuna bakmayalım. Üçüncü olarak ne yapmıştı? Merkezi sağlama almıştı Halid bin Velid. Merkezi sağlama almak çok önemlidir. Peki bizim merkezimiz neresi? Olaylarla, sorunlarla karşılaştığımızda merkezimiz neresi? Bizim merkezimiz bugünümüz. İçinde yaşadığımız anımız. Asla geleceğe doğru gitmeyeceğiz. Çünkü geleceğe doğru gidersek kaygılarımız ve endişelerimiz artar. Geçmişe doğru gidersek hüzünlerimiz artar. Böyle zor zamanlarda, problemlerin üst üste geldiği zamanlarda bunu asla yapmamalıyız. Merkezde kalmalıyız, bugün de kalmalıyız, anda kalmalıyız. Dördüncü olarak Halid bin Velid sağ taraftaki askerleri sol tarafa, sol taraftaki askerleri sağ tarafa yerleştirmişti. Bu ne demekti bizim hayatımızda? Biz merkezde kalıyoruz, bugün de kalıyoruz ama geleceğe ait hayallerimiz, hedeflerimiz olacak bizim de. Bunu yaparken de geçmişin tecrübesine göre bu hedeflere bakacağız. Hayalperest olmayacağız, tecrübelerimizden istifade edeceğiz ve geleceğe ait hayallerimize bakacağız. Sizden şunu rica ediyorum sevgili dostlar. Hedeflerinizi koyarken, hayallerinizi kurarken lütfen geçmişte kurduklarınızdan, planladıklarınızdan daha büyüklerini hedefleyebilirsiniz. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz artık eski siz değilsiniz. Artık siz eski siz değilsiniz. Bu kadar sorunu halletmiş, bu kadar problemi çözmüş bir insan artık eski insan olamaz. Daha güçlü ve daha dirençlidir. Siz artık daha güçlüsünüz. Bu nedenle o hedeflerinizi büyütebilirsiniz. Eskiden bir hedefiniz mi vardı? Artık onu 10 yapabilirsiniz. Ya da bir birimlik bir hedefiniz mi vardı? Onu artık 10 birim yapabilirsiniz. Çünkü siz artık eski siz değilsiniz. Daha güçlüsünüz, daha dirençlisiniz. Teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.